İstese idmana çıkabilir ama Ozan Tufan'ı yalnız bırakmak istemediği için çıkmıyor.
Evet, yani aslında ikisinin kadro dışı kalma sürecinde birbirleriyle olan yakın ilişkinin de yattığını biliyoruz.
Evet.
Yani ikisinin birbirleriyle çok yakın olması süreci aslında biri kadro dışı kalırken diğeri de kadro dışı kalıyor. Ozan'ın belki yanılmıyorsam Ozan'ın kadro dışı kalma sebebi biraz Mesut'a çok yakın ilişkiye sahip olmasıydı. Çünkü Mesut kadro dışı kalıyor. Ozan da bir arada o da arada kaynıyor gibi bir durum oluyor.
Hı hı.
Ve bununla alakalı biliyorsun ki çok net bir açıklama gelmedi.
Evet.
Şeffaf bir söylem gelmedi. Kadro dışılar bu nedendendir, şu nedendendir, bu yapmıştır, şu yapmıştır denmedi.
Zaten şöyle, çok özür dilerim. Kimse kimseye vurmadı, kavga edilmedi diyor Aykut Söğüt.
Evet, aslında çok samimiler. Aralarında bir dostluk var. Yani öyle bir kavga gürültüden dolayı doğan bir kadro dışı durumu yok Fenerbahçe'de.
Evet.
O yüzden de aslında belki Fenerbahçe muhabirlerinin bu konuyu daha net bir şekilde kamuoyuna öğrenip açıklamaları gerekebilir ama Fenerbahçe kulübü biliyorsun bazen kapalı devre olabiliyor ve şu anda öyle bir süreç yaşanıyor. Ama Fenerbahçe kapalı devre kaldığı zaman spekülasyonlar ortaya çıkacak.
Tabii ki.
O yüzden bir şeyleri dozunda da olsa açıklayıp spekülasyonların önüne geçmek gerekiyor. Bunu yapmadığınız zaman tabii ki de herkes duyumlarından bahseder.
Peki biz gazetelerimizi rica edelim. Şimdi yine bir Fenerbahçe haberlerine de göz atalım gazetelerdeki. Bu arada Aziz Yıldırım bir bypass operasyonu geçirmiş.
Geçmiş olsun kendisine de.
Onu da bir aktaralım ve geçmiş olsun diyelim tabii ki. Acil şifalar diyelim Aziz Yıldırım'a. Şimdi Fotomaç gazetesinde Mesut konusunu zaten konuştuk, değerlendirdik haberimiz üzerinden. Şampiyonluk planı hazır bölümüne bir bakalım. Şimdi teknik direktör konusunda girişimler devam ediyor. Haber demiş ki Löw hala en güçlü aday.
Evet.
Olmazsa Jesus'a gidilecek. Ayrıca transfer içinde bek, kaleci, kanat, orta saha ve forvete takviye yapılacak.
Yine aynı senaryo.
Yine baştan kadro yapılacak gibi bir durum galiba.
<laughs> Ya buradaki gerçekten böyle başımı böyle duvarlara vuracağım. Yani hiç aklımın almadığı nokta ne? Ya bir takımın sportif direktörü belli değil. Bir takımın teknik direktörü belli değil. Bu mevkileri kim belirledi? Kim belirledi? Ya daha sezonun başında Kolkır'ı aldığınızda Pereira istemedi diye daha maça antrenmana bile çıkartmadan adamı göndermek zorunda kalmadınız mı? Teknik direktörünüz belli değilken transfer yapılıyorsa bu İsmail Kartal'ın listesidir. İsmail Kartal'la devam ediyor derim ben Fenerbahçe.
Hadi belki sol bek çok aşikar bir ihtiyaç oldu Fenerbahçe'de ama mesela orta saha.
Ama eliniz yani hiç aklım almıyor gerçekten.
Bütün takım orta saha zaten.
Yani bu Fenerbahçe'nin yıllardır süregelen yaptığı bir yanlış ve bu yanlışı yapmaya devam ediyorlar ve Sayın Ali Koç yönetiminde özellikle. Yani Ali Koç yönetiminde 4-5 yıllık süreçte başarısız bir tablo var ve başarısız tablonun başında hep bu yatıyor. Yönetim transferleri. Ya yönetimin kadro belirleme lüksü nereden geliyor?
Nereden geliyor? Hiçbirinin altında bir futbol temeli yokken, profesyonel bir futbol yöneticiliği, evet birkaç isim de var ama onlar da bu görevde değiller. Neden? Ya bu mevkileri kim belirledi? Bu senaryo bana sezon başındaki Fenerbahçe transfer dönemini hatırlatıyor. Aynı şeyler olmuştu. Yine çok sayıda oyuncu, yine çok büyük paralar. Sonra göreve gelen teknik adam, göreve gelen teknik adamın oynatmaya çalıştığı sistem var ama yapılmış transferler bu sisteme uymuyor. Sonra ne oldu? Teknik adam gönderildi. Şimdi önce teknik adamını getirirsin. Teknik adamın oynatmaya çalıştığı sistem örneğin 3-4-3'tür. 3-4-3 oynayabilecek oyuncu profillerini kadrona transfer edersin. Bu kadro ihtiyacında belki eldeki kadroda orta sahaya ihtiyaç yok. Gelen adam diyecek ki ben bu orta saha benim için, benim sisteme çok uygun. O zaman sen niye milyonlarca euro harcayıp orta saha transferi listesi yapıyorsun? Ne gerek var? Ya da diyecek ki savunma benim için yeterli, ben bu savunmayla götürürüm diyecek. Ya da ben sol bek istemiyorum, sağ bek istiyorum diyecek. Bu yüzden de ben Fenerbahçe'de yönetimin artık biraz kenara çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapmadığı zaman, yapmıyorlar. Bunun farkındayız. Yapmıyorlar ki bunlarla ilgili daha önce Fenerbahçe'de görev yapmış profesyonel yöneticilerin de yaptığı açıklamalar. O transferi ben yapmadım, yönetim yaptı gibi açıklamalar geliyor. Bu kadar fazla yönetim.
Hı hı.
Çünkü yönetim kurulunu açalım, mesleklerini sıralayalım. Müteahhitler, otogalericiler vesaireler. Ya Fenerbahçe camiasını profesyonel anlamda yönetecek profesyonel isimleri kadroya getirmek gerekirken şu an Fenerbahçe'nin bu süreçlerini enteresan bir şekilde seçilmiş yöneticiler götürüyor. Ve hiçbirinin uzmanlığı bu değil. Yani bana kızmasınlar. Ben bunu defalarca söylüyorum ve defalarca hani ben demiştim demeyi de sevmeyen bir adam ama hep de haklı çıkıyorum. 4-5 yıldır da hep de geriye giden bir Fenerbahçe var. Şu anda da mesela nakış çok güzel işliyor Fenerbahçe'de. Futbol olarak da gelişiyorlar. Ama bir tarafta hala İsmail Kartal'ın yerine bir isim aranıyor. Bunu da sorguluyorum. Neden?
Aranan isim de bu arada sadece Löw ve Jesus. Yani üçüncü bir isim çok uzun süredir çıkmıyor. Sanki iki hoca olmazsa yine...
Mesela şunu aklıma yatıyor mesela. Löw ismi şöyle aklıma yatıyor. İsmail Kartal'la yolları ayırmayıp İsmail Kartal'ı futbol direktörlüğü gibi bir mertebeye getirip Löw'ü de kulübeye koyacaksanız ikisi arasındaki yakın ilişki, birbirini tanımaları vesaireleri gibi süreçler biraz Fenerbahçe için lehte işleyebilir. Aleyhte değil, lehte işleyebilir. Ama siz İsmail Kartal'ı gönderip Löw'ü getirirseniz, Löw'ün şu anki kadro için ne yapabileceğini ya da kadronun yeterli olup olmayacağını ya da işleyen bir çarkı devam ettirip ettirmeyeceğini bilmiyoruz.
Bir de Löw'ü getirmek bu kadar kolay mı gerçekten? Yani
Kolay olmadığı için getiremiyorlar hala. Sezon yani devre arasından beri Löw gelmeye çalışıyor.
şu anlamda çok kolay değil elbette ki ama üçüncü, dördüncü, beşinci planları olmaması sanki sadece Löw'e odaklanılmış gibi görünüyor.
Hı hı. Bence üçüncü plan var, dördüncü plan da var. Biz Vitor Pereira gelirken duyduk mu adını? Bir baktık, Vitor Pereira'nın adı açıklandı.
Ama Vitor Pereira'ya gelene kadar da çok sayıda isimle görüşüldü. Çok fazla isimle görüşüldü.
Evet.
En son Vitor Pereira gel hocam dendi. O da geldi zaten. Şimdi burada Löw olmazsa, Jesus olmazsa İsmail hocam devam edelim diyecekler büyük ihtimal.
Hı hı. Peki. Şimdi lige dönüşten biraz bahsedelim. Milli aradan nasıl döneceği çok merak edilen takımlardan biri de Fenerbahçe.
Hı hı.
Zira ciddi bir ikincilik hedefi var.
Evet.
Kayserispor olacak rakibi. İsmail Kartal demiş ki milli dönüş zor geçer. Hızımızı kesti ve dönüşler her zaman zor olur. Bunun bilincindeyiz ve teknik ekip olarak gerekli önlemleri almaya çalışıyoruz. Kayseri karşısında da kazanıp yola devam edeceğiz demiş.
Evet, yani iki taraf adına da böyle sıkıntılı bir karşılaşma.
Acaba nasıl bir maç bizi bekliyor?
Nereden sıkıntılı? Kayserispor 4 haftadır kazanamıyor. Yeniliyor hatta. Öne geçip kaybediyor maçlarını.
Evet.
Orada Hikmet Hoca'nın geleceğiyle alakalı da taraftarların istifa çağrıları var. Orada böyle bir kaygı durumu var. O yüzden Hikmet Hoca'nın acilen <clears throat> kazanması gereken, hatta belki de beraberlik alması bile yeterli olabilir onun için ama yenilmemesi gereken bir karşılaşma Kayserispor tarafında. Bu taraftan da evet hızını almış bir Fenerbahçe var. Konyaspor'a karşı geriye düşse de kazanmış bir takım var ve ikincilik şansını gerçekten arttırmış bir Fenerbahçe var. Şimdi böyle bir ortamda da ve İsmail Kartal da şunun bence farkında. Sen de sosyal medyayı kullanan biri olarak İsmail Hoca ile alakalı taraftar paylaşımlarını görüyorsundur. Her geçen gün düzelen, olumluya dönen İsmail Kartal mesajları var ve burada artık taraftarlar da şu an mesela alt bantta yazdı benim sorduğum gibi neden aranıyor sorusunu yavaş yavaş sormaya başlayan taraftar sayısı da artmaya başladı.
Daha yüksek bir destek var, doğru. Tabii.
O yüzden İsmail Hoca şunun farkında, 8 maçlık sürecin sonunda eğer Fenerbahçe ligi ikinci sırada bitirir ve İsmail Hoca göreve geldiği tarih itibariyle şu anda Trabzonspor'un arkasında averajla, Trabzonspor artı 6, Fenerbahçe artı 5 averajla ligin ikinci sırasında. Puanları aynı. Yani İsmail Hoca göreve geldiği tarihten bugüne ligin en başarılı teknik direktörü Abdullah Avcı ile birlikte. Sezon sonu geldiğinde bu listede ilk sıraya da çıkabilir. Ve Fenerbahçe'de ligi ikinci bitirirse bu saatten sonra da taraftarlar İsmail Hoca'nın gitmesini asla istemeyecektir. Ki İsmail Kartal'ın bir önceki dönemini hatırlayalım. Fenerbahçe'nin son yıllarının en başarılı puan ortalamasını yakalayan teknik adamıydı İsmail Kartal.
Doğru.
Hala da öyle. Yani puan ortalaması olarak Fenerbahçe'nin en başarılı teknik direktörü son 15-20 yıl içerisinde. Şimdi siz böyle bir teknik direktörü getirmişsiniz. Takıma uyum göstermiş, performans da ortaya koyuyor takım. Sistemi de uymuş. Bırakın mevcut kadro içerisinde birkaç takviye yapın. Yoluna devam etsin kadro. İsmail Kartal'ın adını kapatalım. İsmail Kartal olduğu gözükmesin. Hangi teknik direktörün bu takıma bu başarıyı sağladığı da belli olmasın. Fenerbahçe yönetimine sorsunlar. Sezon sonu geldiğinde bu takımla devam eder, bu hocayla devam eder. %99 devam eder.
Hayır, bir de öncesinde bir Emre Belözoğlu travması diyebiliriz belki taraftarların yaşadığını.
Sivas Spor maçı kaybetti diye Emre Belözoğlu'nu gönderiyorsunuz.
Evet.
Adamın uzunca bir süre kariyerinde kaybettiği tek maç Sivas maçıydı mesela. Müthiş bir performans ortaya koydu. Ama demek istediğim şey şu. İsmail Kartal markasının isminin üstünü kapatın.
Yönetim kurulunun önüne bir kapalı zarf sunun. Bu performansa sahip olan teknik direktörle, bu oyunla, bu futbolla, futbolu da gösterin. Devam edelim mi, etmeyelim mi diye sorun. 10 yöneticiden 9'u devam edelim der. Ama İsmail Kartal markası ortadayken bir anda Löw'lere gidiliyor, Jesus'lara gidiliyor. Neden? Marka algısı. Yani bu vardır, marka algısı.
Hı hı.
İsmail Hoca'nın markasına karşı bir yönetimin algısı bu yönde.
Ali Koç açık açık söyledi zaten. Biz tartışılmayacak dünya markası olan bir teknik direktörle çalışacağız diye.
Neden dünya markası? İşte zaten kulüplerimizin başına ne geliyorsa bu elitist bakış açısından geliyor. Neden dünya markası? Dünya markası çare olsaydı bu ülkede gelen birçok dünya yıldızı da bizi çok farklı yerlere taşırdı.
Tabii.
Fenerbahçe'nin yıllardır yaptığı şey en ünlüyü alalım, en popüleri alalım. Ali Koç yönetimindeki 4 yılın 1 yılında Fenerbahçe teknik direktörsüz geçirdi. Neden? Çünkü o süreçlerde hep en iyisini aradılar. Hep böyle majör isimler gelsin. Oradan Löw gelsin, buradan şu gelsin, oradan bu futbolcu gelsin. O oyuncuları getirmek kolay değil.
Bir taraftan da hayaller, hayatlar gibi bir durumla karşılaştı ama.
Evet. Şimdi o oyuncuları getirmek ya da o teknik direktörleri getirmek kolay değil. Ve o zaman da 4 yılınızın bir yılını hocasız geçirmiş oluyorsunuz. Bu bir kayıp, kan kaybı oluşturuyor.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin doğru teknik direktör İsmail Kartal'sa devam etmesi gerektiğini, ki bunun analizini yapacak olan da Fenerbahçe'nin seçilmişleri değil, profesyonel yöneticileri olacak. Önce o kadroyu doldurmaları gerekiyor. Sonra eğer İsmail Kartal'ın doğru isim olmadığını düşünüyorlarsa öyle Löw gibi marka, dünyanın en iyisi gibi düşünmeden eğer bu kadroya en iyi uyum gösterecek teknik adam Costa Rica'daysa gidip oradaki adamı getirmeleri gerekiyor. Dünya bunu yapıyor.
Evet.
Artık bu 90'lardan kalan alışkanlıklardan markayı getirelim, marka en iyisi gelsin düşüncesi biraz Arap Yarımadası'nda kaldı. Biz o bölgenin futbolunun farklı bir level'ındayız, seviyesindeyiz ve bizim bu bakış açımız yüzünden Avrupa'da başarısızlık tablomuz devam ediyor ve ülke puanında 20. sıraya düşüyoruz.
Ne yazık ki.
Biraz sirkelenelim.
Ne yazık ki öyle.